Pamukçu İlkokulu Okul Müdürü Mehmet Fatih Kubur. Bugün burada öğretmen ve öğrencilerimizle vatan, millet sevgisini, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadele döneminde yaşadığı zorlukları, ilke ve inkılaplarını, günümüze ne zorlu şartlardan gelindiğini bilgilerini öğrencilerimiz yerinde öğrenmiş oluyorlar. Böyle bir müzeyi Kuvayi Milliye şehrimiz Balıkesir'e kazandırdığı için Karesi Belediye Başkanımız Dinçer Orkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Müzemiz Balıkesir'imiz için gerçekten çok büyük bir değer taşıyor. Çok beğendik. Okulda işlediğimiz konuları sanki canlı olarak yaşamış gibi hissettik kendimizi. Balıkesir'imiz için çok büyük bir değer olmuş. Yapanlara, katkıda bulunanlara, emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz.
Atatürk gibi milli değerlerimize sonuna kadar sahip çıkmaktır. Atatürk Evi bu anlamda da çok büyük önem arz etmektedir. Ben değerli Karesi Belediye Başkanımızı Dinçer Orkan Beyefendi'yi tebrik ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Konsept olarak da, işleyiş olarak da, teknoloji olarak da bence bütünleşik de bir şey var burada. Tebrik ederim.
Sağ olun, sağ olun.